Değerli Başkanım Hasan Ali Kumaş, Değerli Başkanımız Salih Tüfekçi, Muhammed Kartal, Başkanım siz de hoş geldiniz. Hepsini toplam bir alkışlayalım. Yine Erol Kıyak Başkanım, siz de hoş geldiniz. Kusura bakmayın, siz biraz zor oturdunuz, sizi buradan zor görebildim. Efendim şimdi elimdeki listeye göre ben isimlerinizi okuyayım. Daha sonra konuşmacılarımızı sırasıyla davet edelim. En sonunda plaket veririz. Bu arada arabaşımız dağılacak. En sonunda lütfen duanın en sonuna amin demeden ayrılmayalım, olur mu? Böyle mübarek 3 aylarda da ortak bir dua etmiş olalım. Hem ülkemiz için hem geçmişlerimiz için. Balıkesir Fodul Eski Dernek Başkanı Sayın Özgür Varlık. Başkanım hoş geldiniz. Uzakta olsa da görüyoruz sağ olsun. Ahmet Yesevi Dernek Başkanı aynı zamanda yine bir hemşehrimiz Mehmet Demir. Siz de hoş geldiniz. Mehmet Başkanım hoş geldiniz. Aramızda iki tane de muhtarımız var. Üç mü? O zaman ben henüz bilgilere ulaşmadım. O zaman şöyle yapalım listeye göre. Yeşiltepe Mahallesi Muhtarı. Benim çocuk kardeşim Hüseyin Erkol. Konya Karapınarlı. Hoş geldiniz Sayın Muhtarım. Milliyetçi Hareket Partisi Meclis Üyesi Gültekin Keleş.
Hasan dayı nasıl gidiyor? İyi mi? Köyde de yapalım böyle.
Hoş geldiniz. Çağlayan Dernek Başkanı ve MHP İlçe Yöneticisi Hasan Ali Kumaş. Başkanım siz de hoş geldiniz. Yağlı Derenler'dir. Yani bu defa demek ki biz Giresun'a gidiyoruz dedik ya.
Mehmet nasılsın?
Türkiye'nin birçok yerinden farklı farklı illerden misafirlerimiz var.
İyi. Köyde de yapalım böyle. He?
Yağlı Derenler Dernek Başkan Yardımcısı MHP Meclis Üyesi aynı zamanda sanırım.
Tamam ama para senden.
Selahattin Gümüş. Başkanım hoş geldiniz. Burada dikkatimi çeken şu oldu. Misafirlerimiz arasında oldukça siyasi partilerden ve farklı farklı il ve ilçelerden dernek başkanları var.
Bura kumanda odası mı yavrum?
Ha?
Kumanda odası mı?
Burası kumanda odası sevgili Devrik Başkanım.
Öyle değil mi?
He.
He, hadi bakalım.
Seni bir kilo baklavaya, eski başkan da yarım kilo baklavaya kaybettik be.
Çok güzel çalışmalara imza atmış. Çok değerli misafirlerimizi buraya kadar misafir edebildik. Burada ağırlanabiliyoruz. Yani arabaşımızda inşallah ikram edeceğiz. Zeytinburnu Saadet Partisi İlçe Başkanı Sayın Levent Çotok. Başkanım siz de hoş geldiniz.
Mustafa dayı nasıl gidiyor? İyi mi bu?
Malatyalılar Dernek Başkanı 44 plakalı insanı.
Köyde de yapalım mı arabaşı?
Sarıkaya.
Cemil Ala sen nasılsın?
Bu defa Diyarbakır'a gidiyoruz. Diyarbakır Çernikler Dernek Başkanı Hüseyin Koca Kaplan. Başkanım hoş geldiniz.
Bekir abi el salla Bekir abi. El salla el salla.
Dedik ya, doğusuyla, batısıyla, güneyiyle, kuzeyiyle Türkiye tek bir yürektir. Zeytinburnu Kahramanmaraşlılar Dernek Başkanı Sayın Necati Kalem. Vallahi bir şey dikkatimi çekti. Zeytinburnu'na gelen dernek başkanımızın çoğu hep aynı masaya oturmuş. Başkanım hayırdır inşallah. Güngören Konyalılar Dernek Başkanı Hasan Bozkır. Sayın Başkanım siz de tekrar hoş geldiniz. Cumhuriyet Halk Partisi Zeytinburnu Meclis Üyesi, yine bir Diyarbakır Çernikli Metin Gönültaş.
Rıza abi ne yapıyorsun? Ne haber ya?
Urfalı, Şanlıurfalı.
Ben de Rıza abi gelme dedim. Getirdin mi Şerife teyze?
Tabii ki Şanlıurfa ya, değil mi?
Yok ya işte biraz rahatsız ya. Selam söyle.
Şanlıurfa Dernek Başkanımız Sayın Murat Tufan. Başkanım hoş geldiniz.
Veli dayı nasılsın? Bu kadar meyreli bir arada görmek. Para versen bulamam değil mi?
Hasan Bozkır, çok değerli başkanım bir oran eksik söylemişiz. Gelecek Partisi Güngören İlçe Başkanı.
Yavru sen ne yapıyorsun yavru?
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun. Oy dedi, ta Trabzon'a kadar geldik, daha bu defa Trabzon'dayız. Trabzonlar Dernek Başkanı Metin Hayıroğlu. Başkanım hoş geldiniz. O da bir Zeytinburnu'lu. Çok değerli albayımıza, alay komutanımıza ve çok değerli Kamil Bilgin Başkanımıza kalbi şükranlarımızı sunuyoruz. Sağ olun, var olun.
Bak çekiyorum ha.
Evet, Zeytinburnu Kaymakamımız, çok değerli Adem Uslu, Sayın Adem Uslu Kaymakamımızı sahneye arz ediyoruz ve evet bizleri Bozkırları temsilen Bozkırlar Dernek Başkanı Sayın Mehmet Güven.
<laughs> Ya. Gördün mü? Doldur doldur. Kaseyi doldur. Var burada.
Lütfen siz de sahneye alalım.
Bak çorba çekeceğim, bak çorba içersin. Çorba içerisine çekeceğim. He? Seni meyreye mat edeceğim ona göre. Doymadı diyeceğim. Meyreye mat edeceğim seni. Bir dakika dur şunu kapatayım da. Bak meyreye mat edeceğim ha. 3 kazan çorba içine diyeceğim.
Çok değerli misafirlerimiz, artık yemeklerimizi yedik, dualarımız edildi, plaketlerimiz verildi.